Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün yirmi dokuz Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Sabah saatlerinde Ay Başak Burcu'nda olacak ancak saat beşten itibaren boşlukta ilerleyecek. Bu biraz kararsızlık, belirsizlik yaratabilir bu saatlerde. sekiz kırk üçten itibaren ise Ay Terazi'ye yerleşecek ve Terazi burcuna geçer geçmez Uranüs'le bir üçgen açı yapacak. Hızlanan bazı konular var. Bir anda ani bir gelişme olabilir, e, ilginç bir fikir gelebilir aklımıza, e, sürpriz bir teklif alabiliriz. Dolayısıyla sabah saatlerinde böyle bir hareketlilik ve sosyalleşme, artan bir iletişim trafiği söz konusu olabilir. Öğle saatlerine doğru Ay Plüto'dan güzel bir destekleyici açı al-, alacak. Özellikle sosyal konular, grup çalışmaları, arkadaşlıklarla ilgili alanlarda güçlü destekler alınabilir bu saatlerde. Hava burçlarımız sabah saatlerini iyi bir şekilde değerlendirebilirler. Bunlar ikizler, terazi ve kova burçlarımız. İlginç, hızlı etkiler alabilirler. Öğle saatlerinde Ay, Satürn ve Neptün'le karşıt açıya geçecek. Bu saatlerde biraz kendimizi melankolik ve kararsız hissedebiliriz. Özellikle yapılması gereken işler, görevler, sorumluluklar böyle bir sıkıcı etki yaratabilir. En azından öğle saatleri, öğleden sonraki saatlere kadar buna dikkat edelim. Koç, terazi, yengeç ve oğlaklar bu etkiyi biraz daha güçlü alabilirler.